Arkadaşlar maalesef videolarıma koyamıyormuşum arkadaşlar müzik falan. Süper Bear'da size bir gizem göstermek istiyorum arkadaşlar. Durun bakayım. İnşallah video yalan olmaz. Dur lan. Kardeşimin yaptığına bak ya. Şişman. Arkadaşlar bak. Bu ters tarafa doğru döndürüyor bana. Ha yok kardeşim var ya. Şimdi doğru oldu. Arkadaşlar şuraya gidelim. Hissettim arkadaşlar. Bir gizem var arkadaşlar burada. İnanılmaz. Nasıl bir gizemse nasıl bir gizem arkadaşlar. Öyle bir gizem yok yani arkadaşlar. Arkadaşlar video yan olduysa hatta yok ya, siz söylemenize o ne lan? Altta neden sayaç var? Ya. Tuh. Hiç uğraşmam direkt. Beni böcek olarak görme, tamam mı? Aa geliyor. Aa geliyor. Gelelim şöyle. Hoppa. Arkadaşlar. Süper Bear Adventure nasıl bir gizemse artık yani. Böyle bir gizem, böyle bir gizem yok arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl arkadaşlar? 2 ve 1. Ya bu kim ya? Bu kim lan? Bu kim? Bu kim lan böyle? Arkadaşlar hiç ya, bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Şunu ben bir kapatayım ya. FPS sayacı olmaz. Ah! Yeniden başla. Hayır. Oraya en baştan gidemem. Neyse arkadaşlar ben oraya gidip geleyim. Arkadaşlar devam edebiliriz. Gördünüz mü? Ya bu kim? Allah Allah. Ya sayaç. Okey. Arkadaşlar ben vallahi bunu anlamadım. Arkadaşlar sizin de Süper Bear Adventure'la ilgili bir bilginiz varsa arkadaşlar, bununla ilgili bir bilginiz varsa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Vallahi bu sesi çıkart.
Neyse. Böyle sizin de gizemleriniz varsa arkadaşlar oyunlarınızda bana söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Baktım bütün videolarıma dislike geliyor. Arkadaşlar o bütün videolarıma en az bir tane dislike geliyor. Bunu fark ettim. En iyi videoma bile bir tane dislike geliyor arkadaşlar. Bunun olmamasına izin vermemem gerekiyor arkadaşlar. Güzel videolar yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu ne? Bu ne yani? Bu ne yani? Bu ne lan? Arkadaşlar delireceğim vallahi. Bu ne ya? Sen nesin? Sen nesin? Bana söyle. Sen nesin? Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzu da burada bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.